Dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Dünya Taşlar'dan bize eşlik ediyor. Dünya günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Özellikle haftanın son işlem gününde yine dışarıya baktığımızda ağırlıklı olarak gündem başlığını Trump'ın oluşturduğunu takip ediyoruz. Davos'ta verdiği mesajlar var. Bu mesajların ardından imzaladığı kararnameler var. Özellikle kriptoya değil mi ilişkin imzaladığı bir kararname vardı. Bunların detaylarını senden dinleyelim mi? İlk en çok şu anda yeni günde hangisi ön plana çıkıyor?
Ya Trump'ın ilk 100 günü biz zaten muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkamayacağız, başka bir şey konuşamayacağız. Davos'taki açıklamaları son derece önemliydi. Video konferans yoluyla katıldı. Uluslararası sahneye ikinci döneminde ilk kez çıktı. Önemli açıklamaları vardı. Yine Kanada'yı gündemine aldı. Fed'e üstü kapalı mesajlar verdi. Özellikle bu Kanada konusunda eyalet, yani gümrük vergisi planlarını zaten uzun süredir tartışıyoruz. Çin'e, Kanada'ya ve Meksika'ya %25 ek vergi uygulayacağını açıklamıştı. Şimdi Kanada'ya tekrar seslendi. 51. eyalet olursanız gümrük vergisinden kurtulursunuz dedi. Çok daha ucuza ürünlerinizi satın almaya başlarsınız dedi. Bu şekilde açıklamalar yaptı. Yine Avrupa Birliği de eleştirilerinin odağındaydı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaret açığından da Avrupa Birliği politikalarını sorumlu tuttu Trump. Onun dışında tabii ki Putin, yani Rusya ve Ukrayna meselesini gündeme getiren açıklamalar yaptı. Özellikle bu savaşı sona erdireceğini, yani ben başkan seçilirsem bu savaşı bir günde bitiririm diyordu. Şimdi de Donald Trump Putin'le görüşmek istediğini söyledi. Putin'e dün de hatta yaptığı bir açıklamada eğer bu savaşı, bu saçma savaşı bir an önce sonlandırmazsanız ek vergiler uygularım, yaptırımları genişletirim tehdidi yapmıştı. Şimdi ekonomik forumundan da aslında binlerce iş insanının önünde de benzer açıklamalarda bulundu. Şimdi gümrük tarifeleri dedik. Tabii ki iş dünyasında bu mesajları verirken her şirkete mesajım çok basit. Gelin dedi, ürünlerinizi Amerika'da üretin. Böylelikle ek tarifelerden kurtulun dedi. Size dünyadaki en düşük vergileri uygulayalım açıklaması yaptı. Onun dışında işte Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, yani bağımsız olması gereken bir kuruluş FED, ama ona da tabii ki üstü kapalı aslında, isim vermedi. Faiz oranlarının derhal düşürülmesini talep edeceğim dedi. Bunun dışında OPEC'in petrol fiyatlarını çok yüksekte tuttuğunu söylediği açıklamaları vardı. Hem Suudi Arabistan'a hem OPEC'e seslendi. Petrol fiyatlarının düşmesi gerektiğini belirtti. Gerçi bu açıklamaların ardından da %1 gibi fiyatlarda bir düşüşü izledik piyasalarda. Onun dışında tabii ki gündemindeki NATO üyelerinin harcamaları da vardı. Daha önce de NATO'ya en çok paranın Amerika Birleşik Devletleri tarafından verildiğini söylüyordu. Diğer ülkelere seslendi. Artık bu gayri safi milli hasılatta Gereken miktarı ödeyin dedi. Gerekirse Amerika Birleşik Devletleri ödemez tehdidinden de geride kalmadı tabii ki. Suudi Arabistan'da bir yandan görüşmeler var. Yatırım yapacaklarını açıklamıştı Suudi Prensi Muhammed Bin Salman. Önümüzdeki 4 yıl içinde 600 milyar dolara kadar yatırım yapılacağını duyurdu Suudi Arabistan tarafından. Şimdi bir yandan tabii piyasalar dediğimiz gibi bu hem petrol fiyatlarında düşüş yaşanırken diğer taraftan da bu gümrük ve vergileri meselesi herkesi harekete geçirmiş durumda. Amerika'nın en büyük bankalarından biri JP Morgan'da da bununla ilgili bir telaş olduğu dile getirilen mesajlar yansıdı Amerika Birleşik Devletleri medyasına. JP Morgan'da Trump belirsizliğine karşı bir savaş odası, yani bu tırnak içinde aslında savaş odası ne demek, ne anlama geliyor? Bu belirsizliğe karşı piyasaların ne yönde gelişeceğini, yani ne yönde evrileceğini belirlemek için veya bu analizleri yapmak için, değerlendirmeleri yapmak için ekonomistlerin gece gündüz çalıştığı, yani bir odaya aslında kendilerini kapatıp gece gündüz bu Trump tarife planları ne olur, nasıl adımlar atılması gerekir üzerine değerlendirmeler yaptığına yönelik de Amerikan basınında yer alan iddialar var. Önümüzdeki günlerde tabii ki bunu da sıkça konuşacağız. Aynı zamanda bu yapay zekaya yatırım yaptığını açıklamasının ardından bunun da özellikle federal hükümete nasıl entegre edileceğiyle ilgili de yine analistler çalışıyor. Bir yandan az önce senin de bahsettiğin o imzayı attığı konu daha sonra Oval Office'te zaten geldiği ilk gün yüzlerce kararnameyi kapattı, yani bitirdi Biden tarafından imzalanan ve yerine yüzlerce kararnameye de imza attı. Onlardan en dikkat çekeni de Bitcoin'le ilgiliydi. Beklenen kripto imzası geldi ve artık ulusal para, yani ulusal dijital varlık rezervi kurmak istiyor Bitcoin'den. Daha önce eyaletler bazında bunlar aslında ilk emarelerini göstermişti. Şimdi bunun tabii ulusal boyutta olması farklı bir anlam ifade ediyor. Bir yandan kabineye de baktığımız zaman mesela Hazine Bakanı Scott Bessent'ın kendisinin bir kripto para yatırımcısı olduğunu görüyoruz. Onun dışında tabii eski SEC komiseri tekrar Paul Atkins tekrar gündemde. Yeniden SEC'in başına geçmesi gündemde. Kendi o isim de zaten kripto para yatırımcısı ve destekleyen açıklamalarıyla biliniyor. Öyle ki zaten bu hafta 109'un üzerini de test etmişti Bitcoin. Şimdi tabii ki bu imzalarla birlikte piyasalara baktığımız zaman yine bir yükselme eğrisinde olacağı düşünülüyor. Aslında Donald Trump ilk döneminde kriptoya karşı açıklamalar yapan bir isimdi ama ikinci döneminde tam tersi, tamamen zıttı, kripto dostu, hatta ulusal rezerv konumuna getirecek şeklinde açıklamalar yapmaya başladı. Öyle ki hatırlarsan yemin törenine de en çok bağışı yine kripto para düzenleyicileri yapmıştı. İlişkiler de son derece iyi gözüküyor. Şimdi bu federal hükümetin kalan bitcoinleri eskiden elden çıkardığına şahit oluyorduk yıllardır. Şimdi bunların toplanarak elde tutulması ve bir rezerv oluşturulması planları var. İlk imzalar atıldı. Bakalım bununla ilgili nasıl adımlar atılacak? Özel kripto düzenleyicisi isimlerinde hükümette görev almasını bekliyoruz.
Evet.
Yani önümüzdeki günlerde bu konuya da yoğunlaşılacak gibi gözüküyor.
Fakat bu haberlerle birlikte çok da bir zıplama ya da hani çok sert tepki olmadığını takip ettik.
Değişiklik yok, evet.
Hatta anlık tabloyu da ekrana yansıtabilirsek kripto paralardaki tabloyu da hemen şöylece bir seslendirmiş olalım. 104.807'den işlem görüyor. %1.37'lik yükseliş var. 109.000'in üzerine bir miktar gördü. Zirveyi test etmişti bu hafta. Ancak Trump'ın kramp girdi <laughs> yatırımcının midesine. Çünkü Trump o yeminde hiç bahsetmedi, geçirmedi o iki bekleniyordu tabii.
Bahsetmedi, evet. Bekleniyordu da yani, evet.
Bununla birlikte sert bir geri çekilmeyi takip ettik. 109 binden 102 binlere kadar geldi. Ardından işte bir toplama hareketini takip ediyoruz. Ether cephesinde %4'ün üzerinde bir yükseliş var. Solana yine %4'ün üzerindeki yükselişe dikkat çekerken Ripple'da %1.96'lık yükselişle bu sıralamada yer alıyor. Dogecoin'de %0.58'lik bir prim söz konusu. Şimdi tabloda özellikle Bitcoin'de tam olmasa da Ether ve Solana'da sert tepki var.
Yükseliş var.
Evet.
Bunun dışında tabii ki baktığımız zaman bir yandan da artık kabine isimleri oylanmaya başladı. Senato'dan isimler tek tek geçiyor. İlk olarak Marco Rubio, Dışişleri Bakanı onaylanmıştı. Son olarak da CIA Başkanı'nın ismi tamamen onaylanmış oldu. John Ratcliffe artık resmi olarak görevine başlayacak. İlk dönemde ulusal istihbaratta görev yapmıştı. Daha çok istihbarat, yani ikinci döneminde yapay zekayı daha çok kullanılacağını açıkladı. Özellikle CIA'nin bu teknolojilerden yararlanmasının artı olacağını belirtti. Ama tabii bu noktada John Ratcliffe biraz eleştiriliyor. Donald Trump'ın ilk döneminde de görev almış bir isim. Çok tarafsız olmadığı söyleniyor. CIA başkanlarının bu kadar yanlı olmasının doğru olmadığı ifade ediliyor. Bu tarz eleştiriler var. Ratcliffe de aslında kabinenin diğer isimleri gibi Çin, Rusya ve İran'a karşı sert ifadeleriyle tanınan bir isim. Hükümet casusluk programının da hayata geçmesini istiyor. Şimdi önümüzdeki günlerde tabii Senato'nun diğer isimleri de onaylanmaya başlayacak ve yavaş yavaş da kabine tamamen göreve başlayacak. Bir yandan ne dedik? Dışişleri Bakanı Rubio onaylandı. Ne yaptı? Gelir gelmez ilk görevi de Amerikan pasaportlarındaki X seçeneğini kaldırmak oldu. Yani bu cinsiyetsizliğe karşı savaş açmış bir cumhuriyetçiler, bir Trump cephesi görüyorsunuz ve Rubio'nun da ilk icraatı bu yönde oldu. Bir diğer taraftan da Hakan Fidan'la, Türkiye Dışişleri Bakanı'yla ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. İkili arasında tabii ki bu Kartalkaya'daki Yaşanan vahim olaydan dolayı başsağlığı dilediğini açıkladı Marco Rubio ve bunun dışında Orta Doğu'daki gelişmelerle ilgili de iki Dışişleri Bakanı'nın konuştuğunu belirtelim. Aynı zamanda Suriye'deki yani son gelişmelerin de ne yönde olacağına dair özellikle aynı zamanda İsrail-Gazze meselesi de iki Dışişleri Bakanı'nın gündemindeydi. Diğer taraftan da Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde doğanlara artık vatandaşlık hakkını engelleyen bir yasa ilk gün imzaladığını söylemiştik. Ama buna yürütmeyi durdurma kararı geldi. Şimdi kararın temyize taşınması bekleniyor. Yani iptal edildi şimdilik. Hala aynı düzende orada doğum yapanlar vatandaşlık hakkı alabilecekler. Ama tabii ki dediğimiz gibi karar temyize taşınacak. Bu da tartışılacağı benziyor önümüzdeki günlerde.
Dünya, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
İyi yayınlar dilerim.